Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Derin ve Deniz'le cezalı buz kırmaca oynayacağız. Yenilen ne yapıyordu?
Limon.
Evet.
Limon.
Limonlarımız burada. Hadi başlayın bakalım.
Ama ben biraz girdim.
Sıra sıra, tamam mı?
Ama ben biraz girdim. Ama bir tane çıktı değnek. Ay bir tane düştü. Biraz düştü. Ben mavi dizidikten sonra bak. Anne. Anne altmış dakika.
Ay az kaldı.
Az kaldı.
Evet.
O zaman.
Bakalım kim düşürecek.
Deniz. Anne az kaldı. Korkuyorum düşmesinden.
Hadi elleme ama atı. Hayır orada değildi. Mavinin üzerine koy.
Anne ama olan düşecek düşecek.
Ama orası onun yeri.
Ay.
Ama sıra sıra yapmıyorsunuz. İkiniz de yiyeceksiniz şimdi.
Ah. Oraya bak.
Hadi Deniz. Aa, <laughs> Deniz kaybetti.
Ay. Ama.
Ama olmaz ki.
Olmaz ama. Ama çekirdeğini, çekirdeğini istemiyorum.
Bir kere ağzına... Tamam, bir kere değdir ağzına. Tamam, çekirdeğini bir kere değdir ağzına yeter.
Anne şimdi koy.
Yala.
Şimdi bakkıyın
Yala bir tane de.
Tamam, koy tabağa.
oynasak olur mu?
Güzel mi tadı?
Anne şimdi bakkıyın oynasak olur mu?
Ne oynayacağız?
Eee sen komşu. Komşu.
Bence bir tur daha oynayalım. Belki bu sefer Derin kaybeder. İkiniz de ceza almış olursunuz.
Kuma, kuru.
Olur mu? Tamam hadi.
Anne kuru.
Dizelim şimdi.
Bassa.
Şimdi ikinci turu oynayacağız. Bakalım bu sefer kim kazanacak.
Tamam. Ama sonra da ben. Ama ikimiz inersek eh, limon var değil mi?
Evet.
İkimiz limon var değil mi? İkimiz mi?
Kaybeden limon var.
Ben de kahveden.
Hadi başlayın.
İkimiz kahvedersek.
Kazanacağım.
İkimiz kahvedersek.
İkiniz kaybetmezsiniz ki. Biriniz kaybedeceksiniz.
Ama bir de bir daha ben kahvedeceğim galiba. Ve boş yüzü değil miyim?
Boş yere nasıl kıracaksın?
Neden? Ama oraya girersem düşer değil mi?
Evet.
Ne? Ne?
Derinde sıra ama.
Oraya yapayım mı? Sat. Anne ona girdim.
Hadi vur. Tamam.
Ama biraz giymek yok. Şey, onlara bağlamak. Ah.
Hayır, vur, değdiğini vuracaksın.
Ona.
Evet. Şimdi Derin de.
Anne, üç tane
Ona.
Derin çok yakından vuruyorsun.
değdi benimki.
Düşecek şimdi.
Elini takacağım. Anne düşecek.
Hadi Derin. Bekle Deniz, bekle.
Ay galiba Derin.
Ama bana
Aa. Deniz.
ben kazandım.
Evet.
Ben kazandım değil mi?
Evet sen kazandın.
Şu an birinciyim ama var.
Sen birincisin.
Limonu var.
Tamam, limonu verelim. Al bakalım.
Ama tekerleğini istemiyorum.
Tamam, çekirdeksizi.
Ay, bütünü. Bütünü aldım. Aa, hepsini aldım. Al onun.
At. Atabilir misin? Neden?
Hepsini yazdım.
Sen de ister misin Derin?
Onu istiyorum. Şimdi saklanmaz. Çok güzel.
Çok mu güzel?
Saklanmaz. Ben saklanmaz.
Tamam.
Değil mi? Sen de saklanmaz.
Tamam, ben de saklambaç oynayacağız şimdi.
Ben sayacağım.
Biz şimdi saklambaç oynayacağız. Sonra görüşürüz. Bay bay.